Merhaba merhaba Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alanya Spor'u konuk edeceğiz. Kendi evimizdeyiz. Beğenini yorumunu eksik etme diyorum. Tadından yenmez. Abone de değilsen abone olsan çok çok sevinirim. Şimdi
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
evet, Kadıköy'deyiz. Alanya Spor karşımızda.
These are indeed conditions for the beautiful game.
Artık puan kaybetmenin saç baş yolduracağı beş serilik bir maça başladık.
The backdrop here, picturesque, idyllic, no doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has added to a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by more than a few decibels.
Yani son beş maçta her maç çok çok önemli. Her puan çok önemli.
Shirt sleeve order, very much the dress code.
Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Golü izleriz.
And helps available out wide. Oh, that's nice.
Hadi bakalım. Dakika otuz bir.
So who's he picking out?
Perotti. Ulan hadi Perotti.
Oh, looks like he's been taken out there.
bir sıfır öndeyiz. Bu güzel oldu.
A reprieve, albeit perhaps momentary.
Hızlı ileri sar. İleri sar. İleri sar. Evet.
Sosa.
Hı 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 hı.
Yeah, that does look a foul. Referee's given a free kick. And it's Sosa. Valencia
Vallahi Beşiktaş baya baya bastırdı. Ne Beşiktaş'ı lan? Fenerbahçe.
coming up to half-time, leading, and things are looking pretty good.
Antibiyotik içtim ya, ondan oldu.
Tries to get it forward quickly.
Uykumu getirdi. İlk yarının bitmesine çok az kaldı. İkinci yarı başlayalım.
Caner Erkin tries to switch the play. Gökhan Gönül.
Gökhan Gönül.
Valencia. He's got options out wide.
Valencia. Hadi bir gol daha abicim. Bir gol daha. Yakışır ya bir gol daha.
That has been cleared.
Ah be. Ah be. Caner Erkin. Hadi bakayım.
For a throw.
Kullan. Topu sahip oranlarını zaten Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle.
Whipped in. Has a pop! And he's there to make a great save.
Güzel şut, güzel kurtarış.
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
Bak şuraya bak ya. İrfan Can Kahveci aynen güzel vurdu. Ama kale iyi yer tutmuş. Serkan.
Cleared away.
Hadi ikinci gol ya. Hadi çocuklar.
It's Luis Gustavo.
Son beş maç. Şampiyonluk gelsin ya.
Chance to play it in.
Şampiyon olalım ya. Hadi.
Oh, that is lovely footwork. And here's Valencia.
Valencia çok toplu oynadım Valencia.
Away from immediate danger.
Bu arada oyun, evet diyecektim ki tam hakem ne zaman bitirecek?
And it's half-time. So there you have it, a close-fought half of football.
Hadi bakalım ikinci yarıya başlıyoruz. Arda Güler.
Neither had its moments, but ultimately produced just one goal.
İkinci yarı oyunda ol. Arda. Kimse yok mu? Ya gerçekten hoca ı-ı.
Sosa.
Hoca
Perotti. Oh, he's managed to get himself offside.
hoca beni unuttu. Dakika yetmiş bir oyundayım.
Keeper's got good distance on that.
yetmiş bir. Ya bu ne ama ya?
A heavy challenge.
Ama bu ne ya?
That's a foul, no two ways about it.
Yavaş oğlum yavaş.
The referee has resisted the temptation to go to his pocket.
Daha yeni oyuna giriyorum, fol yapıyor ya.
It's just a stern lecture.
Bak hareketlere bak bak. Allah'tan sakatlanmadım ya.
And it's Sosa. And it's played forward.
Hadi Arda.
Fenerbahce are clearly looking to kill this game off. It's keeping the ball away from the other end too.
Hadi Arda. <clears throat>
It's got, and a shot! There's a goal!
Abi ben çıldırmayayım, kim çıldırsın ya. bir bir oldu abi.
Alanyaspor are really pouncing on any stray passes in midfield.
bir bir oldu. bir bir oldu. bir bir oldu.
We're talking seconds from interception to the back of the net.
Kendi evimde Alanya ya.
It's counter-attacking heaven.
And that has added a whole new complexion to the game.
Ya ligin bitmesine çok az vakit. Abi bu nasıl bir pastır ya?
Well, the big question now is whether they can keep the energy levels up and try and grab a winner.
Abi biz teknik adamı gönderin ya. Vallahi gönderin ya. Nasıl bir pas oynatıyor anlamadım ki.
Gökhan Gönül. And helps available out wide.
Çıldıracağım ya. Dakika seksen bir oldu, gol yedik.
And a throw in. And there's going to be another change here.
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
Ama bak sıkıştı hoca hemen.
And it's, it's good to see that the crowd appreciate his efforts, because he has put in a real honest shift.
Ay senin ben yapacağın işin.
Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner.
Loses his balance and loses the ball.
Gerçekten yemin ediyorum var ya. Ya bu nasıl bir...
Alanyaspor merit full marks for their attitude and application in trying to win this.
Abi yapay zeka... Abi Allah'ım ya Rabbim ya.
It means an awful lot, obviously.
Çıldıracağım ya.
Caner Erkin
Bu adamlar hiç mi görmüyor bizi ya?
gets it back. Gets wrestled off the ball. Sosa.
Koş abicim koş.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
bir bir. Çıldıracağım ya.
Gökhan Gönül. Valencia.
And time is up.
Allah'ım yarabbim, bir bir kaldık ya.
Nobody is totally satisfied, but it was a, a more than decent game, a super watch, and it ends in a draw.
Yok böyle bir şey ya. Geç abi hızlı.
Your final thoughts, Jim?
Well, a decent draw, Peter, with a good mix of action and plenty of talking points.
Hocanın oynattığı taktik var ya, beni benden aldı ya. Sezon başından beri. Heh. üç puan adamlar farkı açtı tabii bak. Hadi sonraki maç. Yapacak bir şey yok. Şampiyonluğu elimle vereceğim, elimle. Sivasspor'la deplasmandayız. Hoca beni alma oyuna ya. Okey. Hoca almadı, beni dinledi. Alma beni hoca. O kadar tabii maç sonrası röportaj da verdim. Tabii dilimiz sivri, hoca almadı. Bak al sana. Sivas'a yenildik bir sıfır. Çok güzel. Helal olsun Sivas. Tebrikler. Çok iyi. Süpersiniz. Süpersiniz. Mu- muhteşem ya. Muhteşem ya. Muhteşem. Sezon beni benden aldı. Muhteşem. Deplasmanda bir sıfır yenildik. Kasımpaşa.
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven. It doesn't get a whole lot better than this. The conditions are...
Very little backup to indicate what was coming.
Yani ilk yarının bitmesine çok az kaldı ya. Dakika kırk. Hala sıfır sıfır.
Goes for the cross.
Çıldırmamak elde değil.
And that's been repelled.
Her maç önemli dedik. Şampiyonluk elden gitti. Daha belli değil tabii de. Hadi bakalım. altmış dörde otuz altı. Hadi Fenerbahçe.
Knocks it away. And it's got through.
Taç. Sözün bittiği yerdeyim ya. Vallahi sözün bittiği yerdeyim. Evet. Kayıt alıyor muyum? Alıyorum. Hadi Sosa. Dakika kırk iki. Hadi abi, ilk yarı bitmeden bir gol lazım. Hadi.
Caner Erkin with the crossfield ball.
Caner'den uzun top. Senin taktiği, sizin taktiği ben çözemedim abi. Alakasız uzun toplar.
Valencia.
Hadi Ozan Tufan. Hadi Ozan Tufan. Çok çalım atıyorsun Ozan Tufan.
Tufan gets it out to the wing.
kırk beş. Hoca affetmedi.
First half is done.
Oyunu bitirdi.
So both sides have drawn blanks.
sıfır sıfır. İkinci yarı bizi hoca oyuna
Toiled at times. Not a bad game by any means. Strong opinions on the first half.
alsın artık. Oyundayım.
Fenerbahce have been playing relatively well from what I've witnessed.
Oyundayım abi. Hadi bakalım.
Good movement and the ball retention has been quite strong, and it's led to a few chances. It's just that cutting edge that's lacking at the moment, and it's fixable.
Bu site var ya, gönderelim abi bunu.
After forty-five minutes, it is still goalless.
Bitirdi beni ya.
A change perhaps after half-time. So we're already into the second period.
At least there's always a plus side to a scoreless half. Defences are doomed.
Hits one! Oh, denied brilliantly!
Oh, that's a sparkling save.
Ben bir gol atacağım abi.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Goes for goal! Oh, just lacked a decent finish.
Well, it was hit with great power, Peter, but sadly not great precision.
Olacak abi, olacak. Hadi Arda. Aferin. Olacak. on altı yaşında abi. Yapacağız.
Kasımpaşa, whose manager came in for a bit of flack after their previous result.
Yeah, but he brought the criticism upon himself by making substitutions that didn't really make sense. They added confusion when he really needed cohesion.
Sen pas ata... Pas atamadım ya. Aferin kale.
And that'll go straight through to the keeper.
Dakika elli dört.
Kasımpaşa have made it clear what they're trying to do for me, Peter.
What are they trying to do?
Well, I think they're making the pitch as big as possible to work both flanks into, into better supply routes.
Referee has just said play on.
Koşsana site.
Tries to get it forward quickly. He's had a shot!
Boş kaleye atamadım ya.
Oh, extraordinary.
Well, Peter, I would say it was worth a try.
Çok güzel pozisyonlu ya. Baksana şuraya ya. Boş kale de değilmiş yani. Ya boş kale de <laughs> ben kaleyi ya sıyırmamış bile. Çok acele ediyorum, çok. Yapacak bir şey yok ama iyiyiz, iyiyiz.
And it's played forward.
İyiyiz abi, sabırla, sabırla oynayacağız, sabırla.
Sosa. Perotti. He's gone for it!
Yes. on numara asist işte bu.
There's a goal!
İşte bu, aferin. Aferin Arda Güler. Arda Güler.
Finally, he has breathed life into the game!
Mesut Özil'e çok güzel bir asist yaptı. Sezonun bitimine gerçekten şans bulduğu halde çok potansiyel sahibi olan bir oyuncu Arda Güler.
You know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
Evet, bu maçta bu maçta ayakları daha iyi yere bastı.
They really came forward in numbers too. It was all very well done.
Güzel, güzel, güzel. Çok iyi geldik. Aferin. İyi pas ve iyi gol. İşte bak bu.
Nasıl sevindim ya. Aferin sana. Arda Güler. Mesut Özil'den çok şey öğrenecek. Haydi bakalım.
Big occasion, big goal, crucial lead.
bir sıfır. Abi işte her maç böyle olsam
Uh, this is just what the fans wanted, and now that they're celebrating the opener, I think they'll want to see their team make all the running from here.
her puan önemli.
Defending was strong and firm. Sosa. So, Jim, what are you thinking? Yeah, going for goal! And that's caused a worry or two.
Well, I suppose it wasn't the worst attempt if you consider how far out he was.
Abi uzaktan şut çekmeyi çok seviyorum. Sıyırdı geçti be. Sıyırdı geçti. Yapacağız. Yapacağız abicim, yapacağız.
Kasimpasa are able now to make their substitution. It's been on the cards for uh, a few moments now.
Aferin Arda.
Hoists it forward.
Hoca fol yok mu hoca?
Forward it goes. Aziz attempts a clearance. And that's the end of that. It all started well enough. Tries to get it forward quickly.
Hata bende.
Caner Erkin.
Bu maç gol atmam lazım benim. Aferin Arda. Dakika yetmiş beş.
Good ball, it's found its target.
Yapma yapma, sen ne yapıyorsun ya?
And that has been cleared. Kasimpasa have it back and they can go again. Defending of the desperate variety. Oh, that's neat.
Al şu topu ya.
Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now.
Hadi abicim. Ben neredeyim abi? Gidemedim ya. Koşamadım. Aferin ama.
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
Güzel. Böyle istekli bir oyuncu var mı? Aferin Arda Güler. Abi her seferinde pozisyona girmeye çalışıyorum ben.
Played out to the right.
Aferin sana.
Mesut Özil. Just a few more moments for them to hang on. Oh, the ball's come loose.
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
Çok kötü pas attım be.
Oh, nice touch. Played in by Mesut Özil. Oh, smart save.
İşte bak Ar- Arda Arda'nın abi potansiyelinin olduğu kanıtı yani.
And it's played forward.
Bu aferin ya.
Time is up.
Çok iyi.
What a game.
Süpersin.
End to end, it flew by, and in the end, came down to just the odd goal.
İşte böyle üç puan lazım bize ya. Güzel.
Yeah, it was never a match that was going to blow us all away, Peter, but I felt the team did a lot right, especially that well-timed goal.
Hadi bakalım. Şu Arda'nın asistinde bir bakalım bir tekrardan. Bayağı da şut çektim bu maç ya.
Remains for me to thank Jim Beglin for joining us and to wish you a very good day.
Hadi bakalım. Yani abi puan kaybetmememiz lazım. Evet, Mesut Özil asist Arda Güler. Aferin. on numara beş yıldız. Haydi bakalım. Sonraki maç. bir sıfır, bir sıfır. Evet. Diğer maçlar bu arada. Beşiktaş abi aynı puandayız. Bırakmayacağım abi, bırakmayacağım ben. Evet, aynı puandayım. üç asist iki gol. Bırakmayacağız. Yapacak bir şey yok. Ankara Gücü. Yani bu maça da kaldıysa zor bir zafer. Yani gerçekten zor bir zafer. Arda Güler o pası bana atacaktı. Bunu biliyordum. Antrenmanda bak. Tabii ki şey yani Mesut Özil şunu demiş. Arda Güler o pası bana atacak. Bunu biliyordum. Antrenmanda bunu defalarca yapmıştık. Bu emeği önümüzdeki maçlarda göstermemiz lazım. Okey.
Well, a very good evening to you as you join us for tonight's live game. Unfortunately, our weather forecast is somewhat less than promising.
Evet, Ankara Gücü deplasmanındayız.
We're told to expect intermittent spells of heavy rain, which might very well impact on the quality of the football later.
Bu maçla birlikte son iki maç. Yani bu maçla birlikte son iki maçımız ligde.
It'll certainly add a new dimension, especially for those players who like to keep hold of the ball himself.
İki maç da önemli. Bu maçta üç puanla ayrılmamız lazım. Haydi bakalım.
Lovely to see.
Evet, ilk yarının bitmesine dakika şöyle çok az kaldı.
That needed to end with efficiency and incision, and we got neither.
Dakika kırk bir. Hala sıfır sıfır. Bu maçtan galibiyetle ayrılırsam şampiyonluk için çok çok sağlam bir avantajım olabilir.
Caner Erkin.
Ankara Gücü Fenerbahçe. Hadi bakalım.
No messing about, just bludgeoned Away.
Zor deplasman. Ya zor değil de işte son iki maç ya, o yüzden.
Sosa.
Beşiktaş'la puanlarımız aynı.
Aziz.
Beşiktaş avarajla birlikte şu an bir birinci sırada.
Aziz switches it towards the other side.
Hadi bakalım Samuel. Samuel hadi. Hadi Samatta.
Has a hit!
Samatta senin o şut nasıl bir şey ya. İlk yarı bitecek sıfır sıfır. İkinci yarı hoca beni al.
That will be the last act of the first half.
Hoca beni al. Çabucak al. Aferin hadi bakalım.
How would you review the first half?
Well, they've never really been threatened in the first half. I think it's been a magnificent team effort. The work rate has been superb. Very, very organised.
An engrossing half, but we're still where we started, nil nil. And we are already promptly back underway.
Fenerbahce can feel really happy with themselves.
Senin ben
The scoreline doesn't back it up, but they've played with urgency and purpose.
kendi adamın perdeleme yapıyor ya. Hadi abicim hadi, dakika kırk sekiz.
They can't afford to lose patience in this second half. They've got to persevere.
Son birkaç maç var ya, yapacağım ben bu işi.
Fenerbahce clung on for the three points in their last game. Positive results, though, build momentum. Has a pop!
İşte bu be.
There it is!
İşte bu be. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Arda Güler. Arda Güler. Sonunda attım abicim. Adam gibi gol.
It's an inspired substitution.
Adam gibi.
Terrific move by the boss.
Ankara'da gücü sıfır, Fenerbahçe bir.
Well, the instruction from the manager would have been, go on and make yourself a nuisance and see if you can snatch a goal.
Şampiyonluğu isteyen Arda Güler ben buradayım dedi.
Mission accomplished.
Ben buradayım dedi. Ben yaşım on altı diyor ama bu şampiyonluk gelecek dedi. Aferin sana. İşte bu. Yes. İşte bu be. Tam beklediğim top. Bu arada sağ ayakla. Solda değil ha. Sağ ayakla gol attı. Abi çok güzel gol atmışız be. Hemen şunu kaydedelim. Gollerini kaydediyorum bu arada. En son bütün her şey bitince bunlar nasıl olacak biliyor musun? Nostalji olacak, nostalji. Arda'nın gençlik yıllarında attığı goller düşün. Hadi bakalım. Güzel bir gol attık. Aferin sana. bir sıfır öndeyiz. Depla-, deplasmanda bir sıfır öndeyiz.
A one nil lead established.
Heyecandan ya adrenalin yükseldi abi.
Well, whatever the manager said in that dressing room at half-time, it's worked a treat.
Konuşamıyorum. Daha, daha sakin oynayacağım.
Finds himself eased off the ball.
Abi o nasıl bir pas ya? Hadi abi. yüz tane adam topun peşine koştuk ya.
Well, try as they might, they just couldn't get into an attacking area.
Senin atacağın topun ben var ya.
Potuk. Potuk clips one through.
Dakika elli yedi. Çık o topu, çık.
Well, that's one way to annoy his teammates.
Abi bu nasıl bir paslaşma? Sizin ben var ya, hocayı gönderin abi. Hem hocayı hem birkaç tane oyuncu gitmesi lazım ya.
Being played forward. Drives it towards the front.
Dakika altmış.
Shoots!
Abi gol yemeyelim, bir bir bitmesin.
A real chance and a real let-off.
Bu maçı üç puanla almam lazım.
Well, that's why we all say you see his feet.
Çok avantajlı olacağım bu maç sonrası.
Hoists it forward. Luis Gustavo. And it's Perotti. Potuk.
Abi havadan top, şu havadan top atmayı oyundan vazgeçseler var ya, beni benden almayacaklar ha.
Played out to the right. He's got options out wide. And that's been well dealt with.
Well, it's good stuff. This is better.
Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this. It really is a question of needs must.
Spot on, Peter.
Sosa.
Abi senin ben atacağın topun var ya.
And the through ball is intercepted.
Hadi. Biraz daha.
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Biraz daha.
Look, he's offering an apology to his teammate, who's clearly miffed at not being picked out despite making what looked like the right run.
He's made sure that that won't get through.
Adamla hiçbir düzgün pas atamıyor abiciğim.
Tries to get it forward quickly.
Yani koşu yolunu istiyorum, o bile gelmiyor ya. Hani bazı zaman tamam yer değiştirdiğimden dolayı benden kaynaklanıyor ama bak. Tamam bu geldi.
Has a hit!
İyi çekebildim en azından gol.
Big relief, it just needed better contact.
Şut çekebildim en azından.
Well, Peter, I would say it was worth a try.
Konuşamıyorum ya. Hadi. Bir tane daha gol atmam lazım. Hadi hadi hadi.
Fenerbahce can make their change now with uh, a break in play.
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
Dakika yetmiş altı.
And it's, it's good to see that the crowd appreciate his efforts, because he has put in a real honest shift.
Plays it out to the wing. That's great strength on the ball. Oh, that's nice. Potuk.
Keeps everyone guessing.
Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now.
Abi nasıl atamadık ya?
It has got, he's gone for it!
Yapma ya.
Oh, should have been the equaliser.
Abi var ya nasıl bir şey bu ya?
Yeah, he was just a little too eager to get his chance away there, and it could have level matters. Well, you have to feel a little for the player being taken off here.
Heyecandan öleceğim. Maçı bitir hakem.
I think he's been made the scapegoat after that, but I guess something had to be done. I suppose it did need a little change.
Almost there, and the players can feel it. Battles to win it back.
Ya abi özel hareket için çok mu erken davranıyoruz anlamadım ki.
Fenerbahce can afford to settle on seeing this one out by running down the clock, I think.
Shapes to shoot.
Very speculative with little threat, if any, for the keeper.
Erken davrandım.
That will annoy the manager. They're making themselves too predictable here.
Sosa. Good running with the ball. Shot at goal! And with that, the final whistle. Terrific contest. It really might have tipped either way.
Bu maçın yıldızıydı abi.
The margins were tiny.
Aferin Arda Güler.
Just a goal in it.
En azından sezonu kapatmadan önce güzel bir maç
That was enough.
Yeah, it was never a match that was going to blow us all away, Peter, but I felt the team did a lot right, especially that well-timed goal.
oldu. Ta, tabii ki Türkiye Kupası finali var. Çok iyi. Tamamdır.
And all that remains for me is to thank Jim Beglin. That's it from us tonight. A very good evening to one and
Bakalım yedi aldık. Güzel. Diğer maç sonuçları. İşte bu ya. Abi bu ya. Ben diyorum abi. Son maçta kaybetmememiz lazım. Son maçta kaybetmememiz lazım. Süperiz abi. Son maç şampiyonluk maçı. Hem şampiyonluk maçı hem Türkiye Kupası final maçı. İşte bu. Heyecan bu. Evet. Şöyle sezonun son maçı abicim. Ya devam. Evet. Perotti şahane bir dakika. Arda Güler şu açıklama. Arda Güler şu Perotti şahane pas verdi, ona borçluyum diyor. Güzel. Aferin. Şimdi şöyle yapalım.
Evet, sezonun son iki maçı. Biri Türkiye Kupası finali, biri sezonun son maçı. Gelecek bölüm bunlar olacak. Ya şampiyon olacağız, ya iki kez Türkiye Kupası'nda şampiyon olacağız, ya da lig şampiyonu. Yani iki tane kupa ya olacak ya da olmayacak. Bir sonraki bölüm çok heyecanlı. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Haydi bakalım. Heyecanlıyım. Heyecanlıyım. Aferin Arda. Arda muazzam. Evet. Yine her zamanki gibi profesyonelde oynuyorum. otuz iki maç, üç gol, üç asist. Görüşmek üzere.